Yardımcılarım, Bursa Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanlarım, Şube İştiraklerimizin saygıdeğer genel müdürleri, genel hanımefendiler, beyefendiler. Uluslararası Sağlığı ve Güvenliği Şube Müdürlüğü tarafından düzenlenen Farkındalık Programı interaktif bir tiyatro oyununu siz değerli katılımcılarımızın beğenisine sunacağız ama Sayın Alinur Aktaş'ı huzurlarınıza davet ediyorum efendim.
Ben on dokuz yıldır belediye başkanıyım. Maalesef çok küçük basit dikkatsizlikler yüzünden aramızdan ayrılan arkadaşlarımız oldu. Çok basit bir hata yüzünden yani. Ya efendime söyleyeyim, ee, o çalıştığı yolda gördüğünüz basit önlemleri almadığı için veyahut o bareti takmadığı için veyahut o maskeyi takmadığı için, yani ne bileyim yani, veya o aleti, ekip, ekipmanı doğru ve dikkatli kullanmadığı için bırakın yaralanmayı, kaza geçirerek, iş kazası geçirerek e, sakat kalmayı, şu an aramızda olmayan arkadaşlar var. Ya bu iş o kadar önemli ve kıymetli. Ya siz işinizi e, doğru ve sağlıklı bir şekilde yaparsanız hem e, verimli çalışırsınız, hem buradan iaşenizi sağlarsınız ve hayatınıza sağlıklı bir şekilde devam edersiniz. O zaman çok daha kıymetlisiniz ve değerlisiniz. Kıymetli ve değerlisiniz derken kurum için söylemiyorum bunu yani. Kendiniz için de, aileniz için de, sevdikleriniz için de yani. Eğer bunları yapmazsanız e, maalesef e, diğer tedbir, aldığınız tedbirlerin hiçbir anlamı ve ehemmiyeti yok. Tabii bu noktada biz belediye olarak ciddi mesafe almış, hatta Türkiye'de değil mi Güngör Bey, ilk defa belge almış bir kuruluşuz biz yani. İş sağlığı ve güvenliği ile alakalı e, tek bu manada belgeye sahip olan bir kuruluşuz. Ya burada sorsam bir sürü birimlerde çalışan arkadaşlar var yani. Masa başı çalışan arkadaşlarımız olduğu gibi arazide çalışan, efendime söyleyeyim, e, bu noktada e, farklı riskleri içeren işleri yapan arkadaşlarımız var içimizde. Ya burada hiçbir işin e, imkansızlığı diye bir şey yok. Yani her iş muhakkak surette risk içerir ama e, sizin e, bu konuda gerekli tedbirleri, önlemleri almanız gerekiyor o işi yaparken. Nihayetinde hiçbiri yapılmayacak işler değil bunlar yani. O yüzden de arkadaşlar istirham ediyorum. İşinizi sağlıklı ve güvenli bir şekilde yapabilmek, bundan sonra sürecinize daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmek, kuruma bu manada katkı verebilmek. Jeotermal A Ş Genel Müdürümüzü görüyorum yani. Meraktan o bilmem kaç bin dolarlık makinalara efendime söyleyeyim, orasına burasına elini sokan, e, efendime söyleyeyim, makinenin işleyişiyle alakalı e, meraktan e, makineyi kurcalayan, kendince e, süreci anlamaya çalışan e, arkadaşlarımız geçmişte hem ciddi mali zararları karşımıza çıkardılar, hem de beraberinde e, kendilerine ve kuruma da ciddi zararlar verdiler. O yüzden de e, yani sağ olsun arkadaşlara da teşekkür ederim. Hatta burayı görünce de hemen girişte aklıma şey geldi. Ya burası malum Tayyare Kültür Merkezi. Bursa'da herkesin çok iyi bildiği, efendime söyleyeyim, başta tiyatrolar, konserler, konferanslar olmak üzere farklı etkinlik ve aktivitelerle alakalı kullanılan bir yer. Bence böyle tiyatroya meraklı arkadaşlar içerisinden Güngör Bey, Ahmet Bey şey yapabilirsiniz. Ee, bir tiyatro ekibi iş sağlığı ve güvenliği ile alakalı. Madem bu konuda tek belgeye sahip kuruluşuz biz veya en önemli belgeye sahip kuruluşuz. Mesela bir iş sağlığı ve güvenliği ile alakalı bir tiyatro oyunu yapabilirsiniz ve bunu da e, arkadaşlarımıza oynayabiliriz yani. Şeyle e, bizim Kültür Daire Başkanlığı'yla irtibata geçin, şehir tiyatrosuyla. E, muhakkak meraklı, ilgili arkadaşlarımız vardır yani. E, bundan hareketle de bunu diğer e, birimlerimize de yayabilirsiniz. Sadece onlar oynasın diye söylemiyorum yani. Diğer arkadaşlarımızdan da bir sosyal aktivite olarak onunla da bir farkındalık oluşturabiliriz. Ee, bu noktada ben e, yani kağıda bir sürü şeyler yazmışlardı. Baktım aynı şeyleri yazmışlar, yazmışlar, çevirmişler, çevirmiş basamakları şey bana vermişler. Ahmet, bunun hiç e, ehemmiyeti falan yok. E, hem kendiniz için, hem sevdikleriniz için, hem kurum için, hem Bursa için e, çok daha dikkatli ve özenli olmalısınız. Ya bunu da lütfen iş sağlığı ve güvenliği deyince hep akla şey gelir yani, böyle arazide çalışan arkadaşlarla alakalı gelir. Ee, işte e, yüksek katlı bir yerde çalışan veyahut arazide, asfaltta, yolda çalışan veyahut altyapıyla alakalı çalışan arkadaşlarımız akla gelir. Tabii tecrübeli bürokratlarımız e, geçmiş yıllarda bu konuda alakalı eminim ki ellerinde e, çok ciddi kaza verileri vardır diye düşünüyorum yani. Maalesef aramızdan ayrılan, maalesef sakat kalan, maalesef çok ciddi e, sıkıntılara maruz kalan arkadaşlarımız oldu yani. Ve e, hemen ben tabii bu deyince aklıma şey geliyor benim. E, bizim İnegöl'deki itfaiyeci çocuk aklıma geliyor. O zaman itfaiye ilçe belediyesine bağlıydı. E, şu an yatalak vaziyette, aradan belki on beş sene geçti. Süleyman mıydı? Neydi o çocuğun ismi? Süleyman. Ara sıra da ben ziyaret etmeye çalışıyorum açıkçası. Vücut hiç tutmuyor yani. Sadece nefes alan bir varlık yani. Öyle söyleyeyim ben size. Ee, yani küçük bir dikkatsizlik. Çünkü siz bir olaya müdahale ederken, özellikle itfaiyeciler için söylüyorum. Ee, siz bir olaya müdahale ederken e, Takdir edersiniz ki karşı taraftan gelebilecek e, sıkıntıları da göz önüne almak lazım yani. Yani yangına müdahale ediyorsunuz. Bir kazan e, yanıyor ve kazanın patlaması gibi bir ihtimali de göz önüne almanız lazım. Arkadaşlar çok kötü neticeler ortaya çıkabiliyor. O yüzden de e, birazdan bu manada sö- söylenecek ifadelerin çok değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Allah kazasız, belasız, hiçbir sıkıntıya düçar olmadan e, bir süreci çalışarak burada sizlere tamamlamayı nasip etsin.
Ee, yıllar önce bir küçük hikaye yazdık. Dedik ki kritik, Allah göstermesin ucunda ölüm dahi olan bir süreçten bahsediyoruz, bir konudan bahsediyoruz. İş güvenliği. Klasik anlamda eğitimler veriyoruz. Uzmanlarımız başta olmak üzere, yöneticilerimiz başta olmak üzere.
Onu anlamıyorum ki, ne diyorsun onu da anlamıyorum abi.
Ya oğlum hakikaten seninle hiç futbol muhabbet edilmiyor. Gerçekten sen anlamıyorsun lan bu işleri.
Anlamıyor. Murat ilgi alanına girmiyor değil mi oğlum? Ayı çıkabilir, taş düşebilir, her şey olabilir yani.
Her şey olabilir.
Evet.
Ya her şey olabilir ya.
Doğru.
Allah, ben tedbirimi alırım abi. Tedbirimi alır, işime öyle başlarım. Hiç kusura bakmayın, ben böyle bir adamım.
Aferin yavrum.
Güzel. Sen tedbirini al.
Recep abi.
He.
Akşam geliyorsun değil mi lan maça?
Oğlum maç bugün müydü lan?
Aa bak yan çizme. Yengenin elinden alamıyorsan söyle yani.
Gelecek.
Erkek işi dedim de aklıma geldi ya.
Gelecek.
Recep abi. Ne yaptın? Size bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Aranızda en kralınız benim lan. Yemin ediyorum karışanım ederim yok.
He.
Nerede sabah orada akşam. Nerede akşam orada sabah. Kral gibi adamım yemin.
Niye?
Ya oğlum bırak Allah aşkına ya. Sabah karış hayır. Benim de motivasyonumu düşürüyor. Anladın mı Muratçım? Aha bu. Nişanlısının karşısında böyle süt dökmüş kedi gibi. Bence evlenmeden önce kertenkelesi, evlendikten sonra kertenkelesi bak. Sabah kalkmışsın bak.
Kader varsa şöyle anlatayım. Geçen gün Eşref abi sahadayken şey kabloları, tabelaları çalanlar Eşref abi darp etti.
Tamam.
Aa bak gördün mü? Nerede bunun koruyucu malzemesi?
Darp mı? Aa, çok doğru dedin. Darp dedin, aklıma geldi. O zabıtaların da işi iş valla.
Evet.
Adamlar dilencisiyle ayrı uğraşıyor, satıcısıyla ayrı uğraşıyor. Sürekli bir arbede yaşanıyor. Ya geçenlerde bir tanesi bıçak çekmiş ya.
Abi
Maazallah, Allah korusun ha.
Ya oğlum çok bak köpekleri unutmayın köpekleri.
senin kaskın mı koruyor oğlum?
Ya ne köpeği abi ya?
Oğlum temizlik işinde çalışırken en korkulu rüyamız bizim neydir?
Köpek.
Köpektir lan. Öyle bir pusuya yatıyorlar ki yemin ediyorum ne yapacağını şaşırıyorsun.
Niye?
Benim priz olmazsa biz onca şeyi nereye takıp da çalıştıracağız yani?
Doğru. Ka karanlıkta da var.
Priz olmadan olmaz. Elektrikli aletlerle çalışıyor sonuçta değil mi?
Karanlık olur. Her yer karanlık.
Beyler aradığım cevaplar bunlar değil maalesef ya.
Ne arıyor?
Murat söyle bir daha duysunlar.
Ben, ben söyleyeyim efendim, yeter artık. Adama sabahtan beri neler yaşatıyorsunuz ya. Allah Allah. Adam sabahtan beri sizle burada...
Ya sorun merak etme.
He. <clears throat> Efendim bizim fabrikadaki en önemli şeyi soruyorsunuz. Bunun cevabı çok basittir. Bizim fabrikadaki en önemli şey iş sağlığı ve güvenliğidir. Bu kadar
İş
Geç şuraya, geç şuraya. Kapıyı çalmış ki arkasından düşsün. Ben bağıran kadınım, ben gelirken ne istiyorsun Recep ya?
Ben bağırmadım, seyyar geçiyordu.
He, ne istiyorsun?
Hoş bulduk.
He, hoş geldin Recep, ne istiyorsun?
Yemekte ne var?
Zıkkımın kökü var lan, getiremeyeceksin mi? Yemek yapacak malzemem var diye sonra yapmadım lan, yemek yapmadım. Ben hani kenarı bacıma yemek yapmadım. O zaman yemek yapamayacağız. Sen de bugün yemek yap. He Recep, hoş geldin. Yolda gelirken ev sahibiyle karşılaştım. Dedi ki, bu ayda dedim kocan dedi, kirayı vermeyeceksen çıkın evimden, oğlum taşınacak dedi. Benim gibi asil, benim gibi gururlu bir kadına söyledi. Ama söyler, hakkıdır. Yanında erkek gibi kocama söyler. Puh, senin üstüne başına tükürme sıfatına. Annem dedi şu tükürme sıfatına bir bak dedi. Daha dedi bunu anası babası yapamamış, yarıda bırakmışlar, bunu piyasaya sürmüşler, bunu çıkartan yapım olsan haklı demişler.